Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kuşçular Baronu'nun yanındayız. Yaşar Demir'in. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dayı dedi ki yani tamam ah, geliyorum sen geç.
Adam kapıyı yiyor. Küçük çivilekler çıkmasın amcası.
Güneşleniyorlar.
Şurada biraz önceki Arap'ım var ya. Hani ufak ön tepe gibi solunun da şey var.
Perçem. Evet.
Onun yavrusu sürmüştüm yumurtayı. Değil mi inşallah maşallah. Kuzuları! Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gelin bakayım, gelin gelin. Gel aslanım gel.
Arkadaşlar 06
Gel buraya gel.
06 57 77 34 50 arkadaşlar.
Bir dakika ayakta duramıyorum.
Yaşa.
Yemin billahi diyorum ayakta duramıyorum.
Tamam az bunu bir 10 dakika yapalım.
İşte baba. Verdin mi?
Ya var ya sende neler var dayı neler.
Ah.
Vallahi beni korkutuyorsun.
Bunlarla dünya alemine res çekiyorum. Bu binayı uflayıp gidecek. Anladın?
Dayı sen nereden çıkartıyorsun bunları? Ne yapıyorsun? Neyi eşleştiriyorsun ben?
Abi anası babası burada işte.
Vallahi sen beni korkutuyorsun artık ya.
Baba sinekli. Ana düz.
Güzelliklerine bakın arkadaşlar.
Heh. Ana baba orada.
Bunları alalım.
Alamam onları.
Yok öyle değil.
Sen şey yap.
Yani kamerayla <laughs> alalım.
Onlar yumurtlayacak onlar. Bunlar.
Öyle değil dayı. Benim babam yani video alalım. Alamazsın.
Oh ne? Kafam döndü be. Tansiyon gitti.
Bırakalım mı? Durduralım mı?
Yo yo sen gidip şey yapabilirsin ben.
Dur. Dur. Kapatalım. Bir 10 dakika yapalım şurayı. Bunlar kostümleri. İlgilenen olursa gene diyorum.
Görebildin mi kardeş?
Karşıdakiler.
Hah.
Dayı ben sanki en güzellerini buraya atıyorsun sen ya.
Yo en güzeller de Sivas işte bunlar.
Ya onu biz de görüyoruz.
Bunlar Karaman'a gönderdiğim kuşlarla çaprazlamalar.
Buradan halen uçuyor arkadaşlar ha. Yani birinci bölüme bakanlar
Bunlara bak ya. İşte fındık, işte fıstık, işte cevizler.
ceviz, fındık, fıstık.
Badem lokum geliyor. Bal baklava oluyor. Kuzularım kurban olayım.
Bunlara iki marka vurmuşsun reis.
Bunlar bellilikleri. He.
He? Niye iki tane?
Bunlar belli.
Özel değil mi? Yani özel derken bunlara bence bir şey hazırlıyorsun gibi.
Her şey bakacak.
Zamanı gelince.
Allah izin verirse inşallah. Ya şu sarıları falan var ya.
He.
Beyazlara vuracağım. Bu şarabileri şunlar abi. Şunlarla çok iddialıyım ha.
O nar çiçeği mi?
Şunlar esası. Yok ya. Gümüşbaş. Altınbaş.
Gümüşbaş, altınbaş, şebap, miski.
He. Ondan sonra Musul dedikleri ne diyorlar onlara? Risasıyla şey Miro.
Mirolar bir başka duruyor. Dışarıya alabilir miyiz dayı?
Onlara bir
Şöyle ben çekeyim. İçeri girmeyeyim de buradan dışarıya çek.
ya yazık, onları şey yapmayın. Mezar etmeyelim ya.
Görmüyoruz be babacan. Madem 3 dakika görelim dışarıda gün ışığında. Ben görmüyorum bir şey. Çubuğun nerede?
Şöyle çekil arkaya.
Ben biliyorum ya, biliyorum.
Dikkat et. Kuşa basma.
Ey maşallah. Arkadaşlar altınbaş, gümüşbaş, miro, nar çiçeği, efendime söyleyeyim, resasi, portakal, mandalin. <laughs> Gel. Sıcak.
Ama kuzu. Kuzuların çıktı mı senin? Ama maşallah maşallah maşallah.
Yeme bile düşmüş, inanılmaz.
Maşallah. Bu benim kuşum.
Kostümler satılık. İlgilenen olursa bunlardan yani anlayan. Çünkü kostüm de başka bir şey arkadaşlar. Her kuş başka bir şey. İlgilenen olursa gelebilir, arayabilir. Telefon numarasını 200 sefer zikir ettik. Kostümcüler, kostüm sevenler. Şu nasıl bir kuş maşallah ya, maşallah. Ya şuna bak ya. 41 kere maşallah. Kuşumuz havada ve ortalığı yıkıyor. Orijinal yarım dünya. Halen havada.
Al sana bir çift daha yarım dünya göstereyim de. Allah. İşte böyle abi nasıl durmuyorlar. Görebildin mi? Erkek o.
Vallahi. Ya yanlış anlamadım.
Dişi de bu.
Sen bunları sanki bilerek yan yana katmışsın. Yani bunlar bir şey.
Ayrı koydum.
He.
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 Göl karıştırmasın diye. Evet. Evet babam benim. Bunları özel olaraktan yetiştiriyorum burada. Bunlar.
Kostümlerimiz fiyatları değişiyor. Dabanı var mı mesela? Başta ne, daban fiyatları var mesela. Kaçtan başlıyor burada kostümler?
Abi gelsin kuşu beğensin hangisiyse anlaşırız, yaparız bir kolaylık. O ne la?
Bir şey yapışmış dayı, aldım.
Ha.
Bir kolaylık yaparız diyor dayım. İlgilenen olursa ciddi bir şekilde arayın dayımı. Dayım burayı boşaltıp başka kuşlara ayıracak arkadaşlar.
Bir güzellik yapacağız. Yok yok, boşalttım mı tamam artık. Kendime de ne kalırsa onları da Türkiye'ye göndereceğim. Bu işi sonlandırmak istiyorum artık burada.
Yorulduk mu dayı artık? Biraz.
Bıktım bıktım. Kimseyle uğraşacak durumda değilim. Yani halim kalmadı.
Şu yarım dünyaları isterlerse verir misin?
Hangini?
Şunları.
Abi istediğim parayı verirse veririm.
Tamam.
Niye vermeyeyim de?
Arkadaşlar değerlendirin. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten yani görünen köy kılavuz istemez.
Oo benim güzel, gücüm benim.
O da yeme düşmüş he. Küçücük götünün bokundan.
Maşallah maşallah. Yesin amcası yesin.
Afiyet şeker olsun.
Benim kazancım onlara.
Afiyet şeker olsun. Dayı bu kostümlerde iddialısın. Sen diyorsun bunlarda oyun kuşu diyorsun. En az oyun kuşu derken oyun...
Ya deparlı olanlar bunlar ya.
He. Bunlar diyorsun değil mi dayı?
Bunlar. Bunlar misal gittiği gideceği ben sana onu söyledim.
Bizim şey...
Yine de söyleyeyim, tekrarlayayım.
Evet. Söyle.
1 ila 1,5 direk. Yani 10-15 metre arası.
Yeter.
Çatlasa 15 metre.
Ama ses.
Bitti. Ona göre mi?
Çat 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 çat.
Gelişleri melişleri muazzam. Abi bunlardan işte kırıp da yarım dünyalara ve Sivaslılara kuşu çıkarabilir.
He.
Ha ben demiyorum ki bunlarla kendi kuşlarınıza kırın da bilmem ne veyahut da böyle süs kuşlar. Bunlar ha.
Ne onlar ha? Ney?
Abi senin kuşun ben ne bilirim ya.
Aynen öyle.
Senin kuşun onunla kıracağım bununla ya.
Tutar mı tutmaz mı?
Aa, Yaşar Demir bunu söyledi diye.
Anladım anladım. Yani arkadaşlar yani sizin kılavuzunuzu kendi elinizde. Dayı da buranın kılavuzunu biliyorum diyor.
Heh, bitti. Bu kadar basit.
Kaç farklı kuşumuz var burada?
Abi şimdi altın başımız var, gümüş başımız var, nar çiçeğimiz var.
7-8 var mı? 1 3
Efendime söyleyeyim, şarabilerimiz var, miskilerimiz var, şebap
4 5 6 6 7 8.
renklerimiz var, 6, mirolarımız var, 7, risasilerimiz var, 8. Yetti mi ula?
Ula bilmiyorum.
He? Yok abi, başka yok. Başka yok.
Nar çiçeği.
Dedik ya.
Dedik mi? Kaçtayız? 8'de miyiz? Tamam. Bin bereket. Arap.
Abi Arap girer mi bu süs kuşuna ya?
Yerde bir Arap vardı.
Onu sürdüm ya biraz önce ağzını
Ha pardon. O zaman yarım dünyamızı saydın mı?
Abi buraya buradan yok.
İsteyene. Burada yok.
Gel.
Geldim dayı. <laughs>
Biraz önce ilk sana çıkarttığım şeylerin ana baba bunlar. Anladın?
Vallahi dayı sen var ya. Arkadaşlar bence <laughs> dayı bir daha alayım şunu maşallah. Bunlar dışarıdakiler bunların yavrusu.
Ha, işte akkuyruğu öbürü.
O öbürü de üçüncü çanak oluyor değil mi? Burada çıkardın. Ayna kuyrukta. Yani bu burada onların yavrusu.
Bunların yavrusu.
Direkt bunların mı yoksa şu dışarıdakilerin mi?
Ne bunların?
Direkt bunların. Bunlar da onların yavrusu.
Öbürlerinin yavruları öldü.
He?
Öbürlerinin yavruları öldü. Murat parçaladı birini de. Anladın?
İki çift burada. Yarım dünya. Üç çiftimiz var.
He. Onlar sarı göz. Öbürleri beyaz göz, yoğurt göz.
Oo. Arkadaşlar 06 dur 06 ben tam bana çıkacağım.
Çıkalım mı? Ben bunu aldım, çıkıyorum.
Bir saniye dayı sen şöyle çekin. Ben şunu bir alayım. Arkadaşlar bir daha diyorum. Biz de bunu aldık. İlgilenen olursa arasın. Herkese Allah'a emanet ediyorum.